Bu ne? Bu ne? Tamam.
Ben geldim.
Otur buraya.
Şimdi şöyle bir şey bakın. Başka öyle bir şey arayalım hadi. Şimdi bana makyaj yapacaksın değil mi Lina? Evet. Evet, hadi bakalım başlayalım. Tamam. Saçlarımız da ıslak. Evet. Evet, ilk önce ondan mı süreceğiz? Evet. Onun ismi ne? Ben bilmiyorum. Aa, ben söyleyeyim sana, fondöten. Ya daha doğrusu BB krem.
Sık onu şimdi. Buraya sık. Bana sık. Hayır hayır, buraya sık, buraya. Dur şöyle yapalım. Sık. Allah. Tamam sıktık, tamam tamam. Şimdi bu fırçayla yüzüme sür bunu.
Tamam.
Yüzüme sür. Tam yüzüme yüzüme. Güzel güzel sür. Böyle böyle yap. <laughs> Hayır salak. <laughs> Bana yapacaksın. Dur saçıma buralara da sür. Biraz daha sür, hızlı sür.
Tamam.
Boyama kitabında nasıl boyuyorsam öyle. Evet. Yaptın mı? Evet. Sanki şuralar girmedin gibi. Orada boya kaldı gibi. Kaldı gibi. Evet. Sür. Güzelce sür. Efendim Meyve? Ne yapıyorsun? Video çekiyorduk da bir 10 dakika sonra. 10 minutes later. Oldu mu? Bir de bu tarafa sür biraz. Tamam. <laughs> Alnıma da. Tampon hareketlerle. Hı, sür. Dur. Tamam. Şuradaki boyaları da al biraz. Tamam. Al hepsini. Şöyle hepsini şöylece al. Heh, tamam. Hepsini sür. Alnıma sür, burnuma sür. Burnumun içine değil, üstüne. Burnumun üstüne. <laughs>
Tamam mı?
Evet.
Şimdi bunları bitirdik.
Şimdi.
Biraz
Biraz.
Ne sürmek istersin? Pudra mı?
Bunda.
Evet. Onu batır. Batır. Evet, buralara süreceğim.
İlk önce bunda.
Ama o far içinde ama.
Koy oraya.
Tamam. Peki.
Bir şey yapayım.
Ama kırmadan. Sür şimdi. Tamam. Öyle yanağıma değil, buraya süreceğim. Ha diyorsun. <laughs> Badana yapıyoruz yani. Oldu mu?
Evet.
Ama kameraya bakarak yap bu işleri. <laughs> El salla. Makyaj yapıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi diğer tarafıma da yap. Diğer yanağıma da sür. Ama yine al biraz.
Tamam.
Ya şundan yap. Şuna bat, şey böyle batır.
Tamam, bitir.
Bu tarafa süreceğim.
Güzel oldu mu? Güzel oldu mu? Şimdi bunu kapatıyoruz peki.
Lina, Mira is it Lina.
5 minutes. Biraz. İkisinden
Evet, onun...
Tamam. Şimdi.
O neydi? Ben sana dün söylemiştim. O ne? Bu neydi? Şeydi. Neydi? Bak böyle bunu <laughs> Gözüme sokacak gibisin ama.
Ah! Gözümün içine sokma salak. <laughs> Şimdi bir de diğer göz...
Hayır, güzel de sür kirpiklerine.
Harika bir makyaj. Daha önce böyle Evet, bunu artık kapatalım mı?
Şimdi.
Şimdi bu farı parmağımla gözümün üstüne sürmem lazım. Ve parmağımla gözümün üstüne süreceğim. Tamam, hadi sür. Hayır, bunu buraya koyalım, bunu kullandık çünkü. Hadi. Parmağını böyle yapacağım. Hayır, parmağınla, parmağınla. Böyle alıp burama süreceğim. Tamam. Yap. Öyle değil, batırım. Böyle. Gözümün üstüne şimdi. Benim gözümün üstüne. Ya gözümün şurasına süreceğim.
Buna da sür. Ha, ona farklı bir renk mi süreceğiz?
Hayır, dur.
Smoky eyes tarzında bir şey mi yapıyorsun? Ha?
İkisinden düştüm. Şimdi.
Tamam, diğer gözüme de yap.
Tamam. Şimdi. Bu bitti.
Göster MAC'in bu far paletini kullandım da kameraya.
Kalbimi kullandım.
Harikalar harikası bir makyaj oluyor arkadaşlar. Gerçekten ben kendimi daha önce bu kadar güzel hissetmemiştim.
Makyaj bak. Zeynep'in o.
Evet, tamam.
Evet.
Hadi şimdi bundan süreceksin bununla.
Tamam.
Göster, neyi kullandığını göster kameraya.
Bak.
Bak bunu kullanıyorum da buraya getir, buraya getir. Aşağı indir biraz daha. <laughs> Tamam.
Şimdi sürelim.
Şimdi
Sür. Evet, şimdi diğer tarafına. Diğer tarafına. Bu da bitti. Şimdi bundan süreceksin. Bu MAC'in highlighter'ı. Çok sever kendisi. Onu nasıl yapıyoruz? Bunu da bu fırçayla sürebilirsin. Tamam. Alnıma mı süreceğim? Yok. Ama hepsini yanağıma sürdüm. Buraya sür. Tamam. Tamam.
bir yandan bu arada yemek yemesi lazım.
Tamam.
Sür.
Bugün ne mi?
Bugün.
Ama onu buraya.
Evet.
Sonra yiyeceğim.
Tamam.
En sevdiğim pilavdan.
Evet. En sevdiği pilav.
Ona yoğurt koymamız gerekiyor.
Biraz çok açmamız gerekiyor. Tamam oldu bu. Bak aldım. Buraya mı süreceğim? Nereye süreceğim? Hadi bitti. Başka? Ama hepsini bu yanağıma sürdüm. Biraz buraya. Şöyle falan yap bari. Tamam şöyle yapayım. Ha, aç. Sür buraya sür. Oo, bir de bu tarafa sür. Oo, tamam. Bitti değil mi? Evet, highlighter da bitti. Bir kaşık yoğurdumuzdan alalım. Yemeğimizden alalım.
Bir de bundan.
Hemen. Ye.
Ha, çiz. Diğer tarafa çiz. Hı? Dudağım orası mı oluyor? <laughs> Yeter mi bu kadar? <laughs> Yeterli.
Yeterli. Hı hı.
Boya. Diğer kaşımı da. Ama boya güzel boya. Kaşım burası benim ama. Yeni bir stil yarattım galiba. Yeter. Evet, bu da yeter. Ver bakalım kapağını. Şimdi bundan sürecek. Ama sürekli rimel sürüyoruz. Rimel sürmeye gerek yok. Aç ağzını ve dikkat et düşme.
Ha, concealer'ımız var. Concealer'ı nasıl süreceksin? Parmağınla yüzüme süreceksin bunu da.
Ciao.
Buraya söyle, ismi neymiş?
Concealer.
Bu concealer'ı nereden aldık?
Bilmiyorum ben.
Sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Bu Flormar'dan aldık bu concealer'ımızı. Böyle yapacağız bir de. Yap bakayım. Böyle. Hayır. Ayağa kalk. Ayağa kalk, öyle göster. Nereden aldık? Elini şöyle tut. Heh, concealer'ımızı. Diğer tarafa sürseydin. Diğer tarafa süreyim. Aç ağzını.
Müthiş bir makyajım oldu. Bunu gece çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bayıldım. Değil mi?
Hı hı.
Lina yaptı çünkü.
Kırmızı renk. Birazcık aç, biraz aç. O kadar açma, çok fazla oldu. Biraz kıs. Kıs. Tamam, bu kadar yeter. Sür hadi. Sür. Sür hadi. Bu da yeni bir teknik galiba.
Bayıldım bu tekniğe. Harley Quinn makyajının bir değişik versiyonu. Aynen. Bilemiyorum. İstersiniz ama yapmaz. Aç ağzını. Aferin. Hı. Ayağa kalk öyle sür.
Hmm.
Tamam, bitti makyajımız değil mi? Evet, makyajımız bu kadardı. Lina çok güzel bir makyaj yaptı bana. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmayı, videomu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ki Lina böyle güzel makyajlar yapabilsin. Yani. Harika bir makyaj oldu bence.